Galatasaray'ın Süper Lig'de en çok gol atan yabancı futbolcuları. onuncu sırada Shabani Nonda altmış bir maçta yirmi üç gol. dokuzuncu sırada Mirsad Sejdić elli iki maçta yirmi dört gol. sekizinci sırada Sofiane Feghouli yüz yirmi altı maçta yirmi beş gol. yedinci sırada Mirsad Kovacevic seksen yedi maçta yirmi sekiz gol. altıncı sırada Tarik Hodzic altmış altı maçta yirmi sekiz gol. beşinci sırada Wesley Sneijder yüz yirmi dört maçta otuz beş gol. dördüncü sırada Cevat Prekazi yüz seksen beş maçta kırk gol. üçüncü sırada Bafetimbi Gomis altmış dört maçta kırk altı gol. ikinci sırada Milan Baroş doksan üç maçta kırk sekiz gol. Ve birinci sırada Gheorghe Hagi yüz otuz iki maçta elli dokuz gol. Ünlü on numara, çektiği sert, isabetli şutları ve frikikten attığı gollerle Galatasaray seyircisinin unutulmazları arasına girmeyi başardı.